Nisan. Anneciğim burası neresi biliyor musun? Bizim yeni evimiz. Hadi gel, gel ev turu yapalım. Gel gel gel. Arkadaşlar gelin. Hadi gelin gel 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 Nisan. Gel gel gel. Nisan odaları geziyor. Ah Nisan burada küçük bir banyo var. Aa burası neresi acaba Nisan?
Nasıl inceliyor?
Aynen. Yok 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 annem.
Korkma kızım.
Gel senin odana bakalım gel. Hadi gel senin odana gidelim. Evet şimdi arkadaşlar Nisan'ın odasını gösterelim size. Gel gel gel. Gel bebeğim. Evet. Ta ta tam burası Nisan'ın odası.
Bura babacığım gel. Gir içeri.
Bizim odamızın yanı hemen. Anneciğim bak burası senin odan.
Gel.
Burada biz seninle o kadar oyun oynayacağız ki. Gel. Neden tedirgin oldun anneciğim? Nisan'cığım bak yatağını buraya koyacağız. Burası böyle yatağın olacak. Nisan'a arkadaşlar Montessori yatak aldık. Siparişini verdik, yapılacak. Nisan'cığım bak burada dolabın olacak. Burada oyun kutu. Burada da oyun çadırın olacak Nisan. Biz seninle bu odada çok eğleneceğiz. Ya burası senin odan anneciğim. Ya. Nisan burada bıcı bıcı yapacak. Bıcı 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 bıcı. Nisan bak bak. Gördün mü merdiven aldı bak bak bak. Arkadaşlar burası da misafir odamız. Gelen burada kalsın diye düşündük. Nisan. Hadi merdivenlerden çıkalım. Gel. Bak merdivenlerden çıkacağız. Gel. Hadi birlikte çıkalım. Gel. Ne oldu?
Nisan boş evden biraz tedirgin oldu.
Evet boş evden tedirgin oldu.
Ses yankı yapıyor ya, belki ondandır.
Yankı yapıyor aynen. Hadi yukarı çıkalım o zaman. Bakalım evin yukarısında ne var?
Nisan bu merdivenlerden toplar atarsın aşağı.
Aynen topları atarız.
Pıtır pıtır düşer buradan.
Aynen.
Ev bence bayağı süpürmüşler ya, temizlemişler ya.
Evet evet evi temizlemişler. Evet. Burası arkadaşlar stüdyo olacak. Buradan size çok güzel videolar çekip göndereceğiz.
Nisan? Tabii ki de buraya Nisan için bir korumalık yaptırmamız gerekiyor.
Şuranın şeyini ölçecektik ya.
Evet.
Kaç santimde o iki adam baktım benim? 80 santimdi galiba.
80'de falan ya.
Burası 80'den büyük gibime geliyor sanki.
Ama onların şeyleri varmış, uzatma aparatları varmış.
Öyle bir şey almak lazım.
Nisan, aa bahçeden bir tane daha var. Bak. Bir tane daha.
Bu şeyi niye takmamışlar?
Neye? Onu notu aldı zaten, yaptıracak. Evet, Nisan burası mutfak. Sana çok güzel mamalar yapacağım burada. Burada çok güzel mamalar yapılacak. Tamam. O suyu veremem annem, onu kim içmiştir Allah bilir. Suyu veremem. Hayır. Evet Nisan, burası da evimizin salonu. Sen burada Nisan istediğin kadar koşturabilirsin. Çok büyük bir salon burası. Evet burada koşturacaksın anneciğim.
<laughs>
Ya hemen bak Nisan. Aa burada bak bak gel. Hemen burada park var.
Hemen karşımıza park var Nisan.
Anneciğim bak. Park var burada. Evet. Park var ki burada.
Şuralara çiçekler de koyabilirsin aslında.
Aynen oralara çiçek koyarım.
Güzel olur.
Aynen.
Nisan koşsan evin içinde ya. Niye korkuyorsun?
Evet Nisan niye korktun? Bak bak. İnmek istemiyor. Tedirgin oldu. Ses yankı yaptığı için herhalde.
İlk defa boş ev görüyor ya.
Aynen.
Gel balkona bakalım.
Aa çıkalım hadi bakalım. Aa bak buraya şey yapmışlar.
Aa, o da dikkatimi çekmemişti bak. Karton Pierre'den şekil yapmışlar.
Evet.
Çocuklar gezmeye başlamış mı?
Evet çocuklar da oyun oynuyor anneciğim. Bisiklet sürüyorlar gördün mü? Bisiklet sürüyorlar.
Nisan sen de bisikleti öğrenirsin buralarda.
Aynen. Hadi çıkalım. Hadi bakalım aşağı inelim. Nisan. Parka gidelim mi? Parka gidelim mi anneciğim? Tamam mı? Evet tamam anneciğim. Ev turu bitti. Evet. Durdu. Evet parka bakalım. Park orada.
Nisan kocaman parkın var senin bak.
Evet hemen hemen Nisan evimizin 5-10 metre ötesinde ya. Çok yakınımızda park.
Değil mi Nisan? Nisan hemen yeni evin farkında oynasın. Hemen oynasın.
Hadi in artık Nisan.
Hadi bakalım.
Nasıl çıkıyor bak merdivenlere.
Aynen.
<laughs> Alıştı ya hemen. Babacığım hemen öğrendin merdivenden çıkmayı.
Sen buradan gönder, ben buradan tutayım.
Tamam. Hadi Nisan çık bakalım. Hadi çık bakalım. Hadi kaydırağa. Hadi çık. Elimden tut. Hadi çık babacığım, korkma. Oy. Seni arıyor.
Gel tamam gel. Geldim gel. Gel. Gel anneciğim gel.
<laughs> Nisan gel.
Gel.
Gel Nisan. Gel kaydıraktan kayalım.
Düştü.
Gel babacığım. Bak şundan kayacağız. Tut elimi. Hoppadik.
Üstüne yaramaz.
Evet, burada mama yiyeceğiz Nisan. Hadi kayalım. Bak anne gidiyormuş. Bak anne kayacakmış oradan. Hadi gel kayıyoruz.
Gel ben kayacağım gel. Gel.
Nisan gel. Nisan'ın masalar daha çok dikkatini çekti ya.
Aynen.
Nisan. Hadi kayalım mı? Hadi kayalım mı Nisan? Oo. <laughs> Ay. Kaydın mı Nisan?
Anneciğim kayarsın öyle.
Oo.
Düşersin annem ya. Gel salıncağa binelim mi?
Hadi Nisan'ı çıkart, çıkart bırak oradan.
Gel gel Nisan.
Tut tut. <laughs> Nisan kaçıyor.
Nisan kaçıyor. Gel.
Ne güzel burası. Nisan salıncağı mı sallıyorsun sen? <laughs> Babacım ne yapıyorsun? Bak burada tırmanma yeri var Nisan. Bak tırmanarak çıkıyorsun. Gördün mü? Ah nereden geçtin Nisan? <laughs> Oraya mı oturacağım babacığım? Ayaklarını yerden kesiyor Nisan.
Evimizin dibi park.
Ayakkabıları şey yıktılar da kum şeyine bunu.
Hayır, hayır. Hayır anneciğim.
İkindi yıkılmadı.
Bak bak şuna bak. Nisan ne yapıyorsun? Çıkmaya çalışıyor. Çıkartayım mı seni?
Sallan sallan. Sallan.
Hoppa.
Hop bu da yürümeyi hevesli. Ah.
<laughs>
<laughs>
Ayağına göre buldu.
Aa, sarılacak mısın annem?
Benim kızım, benim kızım. Oo, benim kızım, benim kızım.
Çok sıcakkanlı ya.
Ne?
Babaannesi seviyor çocuklar.
<laughs> Cepleri karıştırma kız.
Oo, kurban olsun, kurban olsun.
Nisan! Çok ayıp, çok
Karda
Yaramaz seni.
ayıp.
karıldı da ona baktı karda.
Çok ayıp.
Oo.
Oo, 2 saattir koşar. Ha. Allah Allah.
<laughs> Nasıl koşuyor?
Amin sağ ol. Tamam mı?
Hadi çık Nisan bakalım. Nasıl çıkıyorsun bak, çık bakalım. Bak görüyor musun? Önce dizini koyuyor.
Öğrendi, öğrendi. Aynen dizini koyuyor sonra geliyor. Öyle dengesini kaybedip düşmüyor da. Sen buradan tut. Gel. <laughs> Gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Hop. Hoppa. Hadi bir daha. Hadi oradan merdivenden çık da gel. Gel gel merdivenden, merdivenden gel. Gel, hayır oradan değil, gel bak buradan buradan. Nisan. Oy, kalk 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 kalk. Anneciğim oradan çıkamazsın, kayarsın. Bak bak tutuna tutuna çıkıyor ya. Bak şuna bak bak.
<laughs> Hi. Nisan senin dişin mi çıkmış?
Aynen Nisan dışı çıktı.
Hi yap bakalım. Hi yap. Bak yandan bir tane çıkmış Nisan. Artık iki tane dişin yok aşağıda.
Kız bu nasıl bir elektrik? Sürekli Nisan dokununca elektrik çarpıyor.
Ha, saçlara bak Nisan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Nisan'ın saçlara bak.
Nasıl elektriklendi?
Ne hale geldin babacığım. Diken diken oldun. Daha yeni ya herhalde.
Ondan.
Çabuk elektrik yapayım.
Tamam mı?
Tamam annem hadi. Yeter mi bu kadar park?
Hadi bay bay yap o zaman.
Bay bay yap. Ha, ona da mı binmek istiyorsun?
<laughs> Ona da binecekmiş.
Nisan? Gel.
Hadi beraber binelim.
Gel Nisan gel. Hop.
Düşüreyim mi sizi?
Hayır, hayır yapma, çok yüksek.
<laughs> Çok yüksek.
Hayır, çocuk var ya.
<laughs> Nisan güzel mi?
Hop.
<laughs> Beni kaldırdınız. <laughs> Hadi yeter bu kadar.
Hadi yeter anneciğim. Bay bay yap. Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlarına. Bizim yeni evimiz bu arkadaşlar.
Görüşürüz.
Artık yeni videolarımızı burada çekeceğiz. Sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
<laughs>